Şimdi Türkiye'de bizim dertlerimizle uğraşmaya devam edelim. Trabzon'da bir HES gerginliği var. Hidroelektrik santrali. Küçüklerinden yapılıp duruyor ya biliyorsunuz. Bakalım neler yaşanmış.
Çevremizi, suyumuzu kirletecek diyen kalabalık hidroelektrik santrali projesine karşı eylem yaptı. Köylüler ve çevreciler inşaat alanına girmek isteyince jandarma müdahale etti.
Komutanım germeyin bu milleti. Bu millet oraya gelsin, germeyin. Bu milleti germeyin. Bu millet asker asker geriyorsunuz. Ben germiyorum. Vallahi geriyorsunuz.
Trabzon'un Araklı ilçesinde yapımı süren hidroelektrik santralini protesto eden yöre halkı ve Araklı platformu üyeleri tünel alanında toplandı. Köylüler projenin yargıya taşındığını, inşaatın daha karar çıkmadan başladığını savundu.
İşlem yapabiliriz. Hak aramanın yöntemi bu değil. Ölçmek istiyorsanız yetkililerle görüşürüz. Bir tane arkadaşımız gider, tüneli ölçer.
Aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu grup ellerinde pankartlar şirketin inşaatı durdurmasını istedi. Tünel alanına girmeye çalışan gruba jandarma izin vermeyince arbede yaşandı.
Ama bu katliamı durdurmalıyız.
Kısa süreli gerginlik köylülerin şantiye alanından ayrılmasıyla son buldu. Bölgedekiler ve Araklı platformu üyeleri proje iptal edilinceye kadar eylemlerini sürdürme kararı aldı.
Bir şey yapmayacağız. Bir şey yapmayacağız ya. Ya görsünler tüneli daha, görsün halk tüneli görsün ya.